İstanbul'dan T R T Dünya Gündemi'nden merhaba. Programa Mısır'dan, Kahire'den, Tahrir Meydanı'ndan gelen canlı görüntülerle başladık. Mısır'da dün ordunun verdiği kırk sekiz saatlik sürenin dolmasının ardından <clears throat> peş peşe gelen iddialar akşam saatlerinde Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı El Sisi'nin açıklamasıyla son buldu. Sisi, anayasanın askıya alındığını ve geçici teknokratlar hükümetinin kurulacağını açıkladı. Sonrasında buna ilişkin bir yol haritası da hazırlandı ve bu da açıklandı. Biz de az sonra detaylarını aktaracağız. Darbe yapıldığının açıklanmasının ardından Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi ise destekçilerine direnin çağrısında bulundu. Programın bu bölümünde Mısır'da dün yaşananları bir kez daha hatırladıktan sonra hem Mısır hem de bölge açısından etkileri ne olabilir sorusuna yanıt arayacağız. Hem stüdyo konuğumuz gazeteci Mustafa Özcan'la hem de yapacağımız canlı yayınlarla elbette Kahire'ye uzanacağız bu çerçevede Mısır'a. Sonrasında Kudüs, Şam, Tahran ve Moskova'da diğer canlı yayın duraklarımız olacak. Ben Buket Güler, T R T Dünya Gündemi başlıyor. Mısır'da ordu yönetime el koydu. Açıklamayı muhalefeti ve dini liderleri arkasına alan Mısır Genelkurmay Başkanı Abdulfettah Es Sisi yaptı.
Mısır'da Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'ye istifa etmesi için verilen sürenin bitmesinin ardından Mısır ordusundan beklenen açıklama geldi. Mısır'ın seçimle gelen ilk Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin görevi bir yıl sonra asker tarafından sonlandırıldı. Mısır'ın yeni geçici lideri altmış sekiz yaşındaki Anayasa Mahkemesi Başkanı Adli Mansur oldu. Darbe yapan ordu adına açıklamayı Mısır Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı Abdulfettah Es Sisi yaptı. El Sisi, anayasayı geçici olarak askıya aldıklarını ve teknokrat bir geçici yönetim oluşturacaklarını söyledi. Mursi'ye istifa etmesi için verilen süre dolmadan önce muhalefet, dini liderler ve gençlik temsilcileriyle görüştüklerini dile getiren Sisi, tüm kesimlerin desteğini aldıklarını ve yol haritası hazırladıklarını dile getirdi.
الماضي
Yaptığımız uzlaşma çağrıları başkanlık tarafından reddedildi. Şiddetin durması ve Mısır halkının güvenliği için ulusal bir uzlaşma sağlayacağımızdan umutluyuz. Ancak Cumhurbaşkanı'nın kırk sekiz saatlik süre bitmeden önce yaptığı açıklamalar sokağa dökülen kitlelerin taleplerine cevap vermiyordu. Bu askeri güçlerin devreye girmesine ve siyasi figürler ve gençlerle bir araya gelmesine neden oldu. Bu görüşmelerde güçlü ve birlik içinde bir Mısır oluşturmak için izlememiz gereken yol haritası üzerinde anlaştık.
والاستقرار لهذا الشعب.
Genelkurmay Başkanı Sisi'nin konuşmasının ardından Nobel ödüllü muhalif lider Muhammed El Baradey, El Ezher Şeyhi Ahmet El Tayyeb ve Kıpti Patriği ikinci. Tavadros'la birer konuşma yaptı ve darbeyi desteklediklerini açıkladı. Müslüman Kardeşler ise Mursi ve yardımcılarının ev hapsinde tutulduğunu açıkladı.
Meydanlardaki gösteriler gece boyu sürdü. Mursi karşıtlarının kutlamaları, Mursi yanlılarının ise destek gösterileri vardı.
Askeri darbenin ardından Mısır sokakları ikiye bölündü. Mursi karşıtlarının toplandığı meydanlarda kutlama, Mursi yanlılarının toplandığı meydanlarda ise öfke vardı. Tahrir Meydanı'nda toplanan kalabalık gece boyunca havai fişeklerle kutlama yaptı. Meşaleler yakıldı, halk sevinç gösterilerinde bulundu. Ordu helikopterleri gece boyunca Tahrir Meydanı'nda Mısır bayrakları dağıttı. Mursi yanlılarının toplandığı Nasır City ve Kahire Üniversitesi önündeki gösterilerde ise gözyaşı vardı. Mursi'nin sosyal paylaşım sitesi Facebook üzerinden askeri darbeye barışçıl bir şekilde direnin çağrısının ardından Mursi taraftarları sokaklardan gitmeyecekleri yönünde sloganlar attı. Göstericiler Mursi'yi desteklemeye devam edeceklerini dile getirdi. Mursi yandaşları ve karşıtlarının sokaklarda karşı karşıya gelmesi nedeniyle çok sayıda kişi hayatını kaybetti.
Evet, şimdi canlı yayında Mısır'a uzanıyoruz. Kahire'deyiz. T R T Haber e, temsilcimiz bizim e, Kahire'de Mehmet Akif Ersoy karşımızda. Mehmet Akif, dün Türkiye saatiyle sekiz itibariyle biz artık ordunun yönetime el koyduğu haberlerini aktarmaya başladık bu ekranlardan. Kısaca soralım sana, önce dün o saatten bu yana neler yaşandı ve en çok merak edilen soru e, Muhammed Mursi şu anda nerede ve ne yapıyor? Buna dair senin elinde e, bilgiler var mı?
Muhammed Mursi ile ilgili soruyla başlayalım. Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi önce Cumhuriyet Muhafızları karargahına götürülmüştü. Ardından da dün gece geç saatlerde yanındaki muhafızları ve korumalarından ayrılarak, yine müsteşarı da yanındaydı, müsteşarından da ayrılarak tek başına e, Savunma Bakanlığı'nda e, göz hapsinde tutuluyor şu anda. E, tutuklanmış durumda. Ordu yetkilileri de Muhammed Mursi'nin tutuklandığını doğruladılar. Bugün gazete manşetlerinde Muhammed Mursi'ye e, yarı resmi Ahram gazetesi Türkiye ya da Katar'a gitmesi, sığınması konusunda ordunun bir e, şans tanıdığı, ancak Mursi'nin bunu kabul etmediği yönünde e, haberler vardı. E, dün akşam e, askeri darbenin ardından Tahrir Meydanı'nda kutlamalar, Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde muhalifler kutlamalar yaptılar. Gece geç saatlere kadar, hatta sabaha kadar devam etti. Şu anda bile yer yer araçlar, konvoylarla e, kutlamalar yapıyor. Havai fişek gösterileri vardı. E, tabii iki farklı meydanda, Nahda Meydanı e, ve Kahire için söylüyorum, Medinet Nasır bölgesindeki Rabiat el Adeviye Meydanı'nda da Mursi yanlılarının Mursi'ye destek gösterileri vardı. Ama darbeyle birlikte çok süratli şekilde hem televizyon kanallarına baskınlar düzenlendi, hem Müslüman kardeşlerin ofislerine baskınlar düzenlendi. Komuta kademelerinden üç yüzden fazla kişi şu ana kadar gözaltına alındı Müslüman kardeşlerin ve tutuklandılar. Hürriyet Adalet Partisi Said Ketetli'nin evi basıldı, evinden gözaltına alındı ve dün akşam kızıyla bir görüşme gerçekleştirdik. Kızı evine gelenlerin sivil giyimli on iki kişi olduğunu ve sivil araçlarla babasını götürdüğünü ifade etti. Yine bugün sabah saatlerinde Müslüman kardeşlerin mürşidi Muhammed Bedii'nin de tutuklanarak Kahire'ye getirildiği yönünde bilgiler var. Dolayısıyla operasyonlar devam ediyor. Müslüman kardeşlerin üyeleri ve komuta kademesine dönük operasyonlar. Bu arada Mısır Başbakanı Hişam Kandil'in de görevden azledildiğini ve bir yıllık hapis cezasına çarptırıldığını, bazı problemler nedeniyle ve tutuklanacağı yönünde bilgiler var ama Hişam Kandil'in yakalanıp yakalanmadığına dair net bir bilgi elimizde yok. Gösteriler vardı. Dün akşam Nahda Meydanı'nda gittik. Tanklar, askerler sokaklardaydı. Birçok yer kapatılmıştı. Ee, Birçok bölgede güvenlik önlemleri özellikle Mursi yanlısı gösterilerin yapıldığı yerlerde en üst düzeyde tutuluyordu diyebiliriz. Ee, Onlarca tank, yüzlerce asker buralarda e, güvenlik önlemi aldı. Sabah saatlerinde ise e, Medinet Nasır bölgesindeki Mursi yanlısı göstericilerin üzerine ateş açıldı. Orada üç kişi hayatını kaybetti. ellinin üzerinde yaralı olduğu bilgisi yine bölgedeki Müslüman Kardeşler yetkililerinin verdiği bilgiye göre elinin üzerinde yaralı var. Bu arada çeşitli kentlerde de çatışmalar yaşanıyor, gösteriler yapılıyor.
E, ve bu çatışmalarda da hayatını kaybedenler var. E, dün geceki bilançonun resmi olmayan rakamlara göre on altı olduğunu söyleyebiliriz. E, yine e, birçok yaralı var, onlarca yaralı da var. Çıkan çatışmalarda hem ordu birlikleriyle yer yer e, Müslüman kardeşlerin ya da Mursi yanlıların çatıştığını söyleyelim, hem de e, karşıt grupların birbirleriyle çatıştıklarını. Tabii e, çok gerçekten enteresan bir gece yaşadı, korkunç bir gece yaşadı Mısır e, dün kendi demokrasisi adına e, asker göreve geldiğinde ve e, bir sene sonra yeniden e, bir buçuk sene boyunca askeri konsey devriminin ardından ülkeyi yönetmişti. O zaman bile bu derece baskı yoktu. Ancak bir senelik sivil cumhurbaşkanı seçilmiş, demokratik şeffaf seçimlerle iş başına gelmiş cumhurbaşkanı bir sene sonra ordu tarafından görevden alındı ve şu anda e, müthiş bir baskı olduğunu söyleyebiliriz. Her tarafa, her taraftan tutuklama haberleri geliyor. E, sürekli olarak bir yerlere baskınlar düzenleniyor. Oldukça gergin bir ortam var. E, Müslüman Kardeşlerin, Hürriyet Adalet Partisi'nin, yine Mursi'ye destek veren siyasi grupların, bazı selefi liderlerin de gözaltına alınmaları tabii ki hareketi bir anlamda sokaktaki insanları da çok ciddi şekilde demoralize etmiş durumda. Mursi her ne kadar karşı çıkın darbeye demiş olsa da şu an için çok da Mısır halkının yapabileceği bir şey yok gibi. Çünkü Mısır ordusu tüm sokaklarda, sadece Kahire'de değil ülkenin tüm bölgelerinde güvenliği sağlamak noktasında çok kararlı. Dün şahit olduğumuz bir manzara vardı. Çok küçük bir karışıklıkta dahi çok sert şekilde müdahale ettiklerini söyleyebiliriz. Zaten dün yapılan, oradan yapılan açıklamada İçişleri Bakanlığı güvenlikten sorumludur ve herhangi bir şiddet eyleminde çok sert tepki vereceğiz mesajı iletilmişti. O yüzden e, gerginlik bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. E, muhalefet ise e, darbe sarhoşluğunda adeta diyebiliriz. Bugün gazeteler, gazete manşetlerinden de çok kısa bahsedeyim. E, gazeteler bugün e, meşruiyete, e, Mursi'ye karşı meşruiyet devrimi e, manşetleriyle, e, Mursi'den halk kurtuldu manşetleriyle, yine Mısır'da halk ve ordu birlikte devrim yaptı manşetleriyle çıktı. E, gerçekten çok enteresan e, manzaralarla haber yayınlarında, ulusal kanalların haber yayınlarında karşılaşabiliyorsunuz. Bu arada tabii ki muhalefet e, şu anda e, medya alanında e, Müslüman kardeşlerin çok zayıf olduğunu da hesaba katarsak, e, Mursi yanlısı gösterilerin ne televizyonlarda ne de gazetelerde e, yer bulamadığını da altını çizmek gerekir Buket.